Little U, are you okay? Are you okay Little U? You've been hit by, you've been hit by Miss Criminal. Hadi bakalım, şimdi mikrofon sizde. Hmm, yok mu? Sahnede şarkısı bilinmeyen sanatçı gibiyim. Tüh, hadi başlayalım. Classic ve Seed of Discovery'nin harmanlanarak hazırlandığı Mist of Pandaria Remix sonunda geldi. Videonun paylaşıldığı gün itibariyle neredeyse yüz güne yakın bir süre boyunca kalacak olan bu modla birlikte Mist of Pandaria'daki birçok mount'u, transmog'u vesaire her şeyi elde edebiliyoruz orada kazandığımız puanlarla. Bronze denilen bir coin. Bu elde edebiliyoruz dediğimizde öyle drop falan almanıza gerek yok. Direkt olarak gidip onları vendor'dan çekebiliyorsunuz. Ha tabi drop olarak da alabilirsiniz. Çünkü şu anda bütün şanslar arttırılmış durumda. Shaw of Anger gibi popüler farmlanan mountların tamamını burada elde edebiliyoruz ve haftalık değil, günlük olarak resetlendiğini de belirteyim. Ayrıca bu günlük resetlenme şu an için bug da olabilir ama en azından şu an için retail'da da geçerli. Yani ana karakterlerinizle ve retail'deki tüm alt karakterlerinizle de Shaw of Anger'ı günlük olarak farmlayabiliyorsunuz. Bu bilgiyi unutmamanızda fayda görüyorum. Bu arada benim sadece Shaw of Anger'ı anma sebebim kendi farmladığım olduğu için ve en çok bilinen o olduğu için. World Boss'ların tamamına günlük olarak gidebiliyorsunuz. Bu günlük gidilebilen yerlere raid'ler de dahil, bunu da eklememde fayda var. Yani Siege of Orgrimmar'a her gün giderek hem Mount'u hem de Tusk of Mannoroth'u farmlayabilirsiniz. Ha diyelim düşmedi, yirmi kere kestikten sonra biraz da bronz vererek onu vendor'dan alabiliyorsunuz diğer her şey gibi. Tam da bu yüzden yeni expansion gelene kadar sezon dörtte oynamak istemiyor bile olsanız Mist of Pandaria Remix'e göz atmanızı öneririm. Çünkü biraz da olsa mount farmlayan, bazı transmogları arayan, kovalayan biriyseniz Mist of Pandaria Remix sizin için biçilmiş kaftan. Çünkü expansion başlarında her şeyi kovaladığımız gibi bunda da eğer aynı performansla ilerlerseniz vendor'daki her şeyi ama her şeyi rahatlıkla alabilirsiniz gibi gözüküyor. Neden? Burada bronzlara geçelim. Az önce de kısaca andığımız bu bronzlar Mist of Pandaria Remix'indeki ana para birimi diyebileceğimiz puanlar oluyor. Mist of Pandaria Remix boyunca yaptığınız her şeyde, görevler, daily'ler, kestiğiniz moblar, açtığınız kutular, dungeonlar, raid'ler, elitler, şunlar bunlar, ne yaparsanız yapın hepsinden ama az ama çok düşüyor. Elde edebiliyorsunuz bunları. Kullanabileceğimiz vendorlara gittiğimizde biraz kabarık diyebileceğimiz rakamlar görüyoruz. Ancak burada hemen size şunu da göstermek istiyorum. Sadece bir item'ı maksimum seviyeye upgrade etmek için neredeyse yüz elli iki yüz K'ya yakın bronz istiyor. Sadece tek bir tanesi için. Yani basitçe en kötü senaryoda benim gördüklerim arasında en düşük item seviyesindeki bir şeyi maksimuma getirmek için beş tane mount coin'i harcayabiliyoruz. Buradan yola çıkarak endgame'de çok daha fazla, çok daha yoğun bir şekilde farm yapabileceğimiz de belli ediyor kendini ki bunu Blizzard da doğruladı. Oyuncuların sadece oynamasını istiyorlar ama sık boğaz yapıp aman şunu kaçırdım, aman bunu kaçırdım modunda olmalarını da istemediklerini belirttiler. Yani Şu an için biraz az gözükebilir ancak ilerleyen süreçlerde çok hızlı bir şekilde coin kasabileceğimiz de bir gerçek. Coin kasma ile ilgili olası farm yöntemlerini de sürekli olarak Discord'da paylaşmaya çalışacağım. Oraya da gelebilirsiniz. Diyerek ödüllerden de biraz bahsedelim. Yani bu coinleri kasıyoruz ama neler alabiliyoruz? Öncelikle yirmi level olduğunuzda Mist of Pandaria Challenge modunun Phoenix'lerinin Recolor versiyonunu, şunu alabiliyorsunuz. Bence oldukça güzel bir mount bu arada. Daha önceden elde edemediğimiz, olmayan veya olan ama yeni farklı renklerinin de sunulduğu transmoglar da bulunuyor. Onlara da göz atabilirsiniz. Ayrıca achievement'larla beraber çok fazla seçeneğimizin de olduğunu belirteyim. Çoğu henüz daha tamamlanamadığı için sizlere bu, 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 şu var diyemiyorum ama oldukça güzel şeyler bizi bekliyor gibi. Gerçekten içerisini mount'larla, transmog'larla vesaire birçok şeyle doldurmuşlar. Bu da oldukça keyifli, verimli bir expansion sonu deneyimi olmuş. En azından Plunderstorm'daki gibi üç beş bir şey vermiyor. Bayağı bir şey alacağız. Aslında başta anmamız gereken ama pek de önemli olmadığını düşündüğüm için ortalara sıkıştırdığım karakter açma ve leveling kısmından da biraz bahsedelim. Karakterimiz Retail'dekinden farklı bir evrende Time Runner olarak yeni bir karakter açarak elde ettiğimiz farklı bir boyutta ilerleyecek. Oyuna girdiğimiz gibi hızlı bir şekilde bir iki görev sonrasında bir pelerin alacağız. Bu pelerin özel çünkü Remix boyunca yapacağımız her şeyden bu pelerine ekstra güç gelecek. Bu güçler Experience bonus olabilir, Mastery olabilir, Haste olabilir vesaire vesaire. Birçok ekstra statı kendi içerisinde barındırıyor ve neredeyse yaptığımız her şeyden bu pelerine ekstra güç, kuvvet sağlayabiliyoruz, kazanabiliyoruz. Bu sağlamalar genelde başlangıçta bir iki bandında olurken ilerleyen seviyelerde on iki on beş bandına kadar çıkabiliyor. Bu ilerleyen seviyelerin altmış beş level olduğunu da belirtmemde fayda var. Bu arada kafa karışıklığını önlemek adına başlarda bir iki elde ettiğimiz artış hızı ilerleyen seviyelerde on iki on beş olacak. Yani totalde değil, tek seferlik her artışta on iki on beş bandında olacak. Ha ama tabii başlarda bu bir iki olacağı için pek bir şey hissedemiyoruz ama zaman geçtikçe minik minik bir şeyler toplandıkça karakterinizin ne kadar güçlendiğini fark edeceksiniz. Ki bu yüzden baya baya overpower bir durumda olacağımızı da belirtmemde fayda var. Karakterlerimizle ilgili son bir iki bilgiyi de araya sıkıştırayım. Açtığımız bu karakterler remix sonunda bizim normal karakterlerimizden olacaklar. Yani Time Runner özellikleri gidecek. Ayrıca açtığınız sınıfında herhangi bir önemi olmadan vendor'daki istisnasız tüm eşyaları alabildiğinizi de belirteyim. Atıyorum Warlock oynamak istiyorsunuz ama Mage Transmog'u da beğendiniz. Mage açmanıza gerek yok. Warlock'la da o, o transmog'ları konuşamadım lan. Warlock'la da o transmog'ları elde edebilirsiniz. Diyerek başlarda en kafa karıştırıcı olduğunu düşündüğüm bölüme gelelim. Itemlar, daha doğrusu gemler, soketler. Oyuna başladığımız gibi bize çeşitli eşyalar düşmekte. Bunlar kafalık, shoulder, chest, leg gibi eşyalar. Başlarda bünyesinde tek soket barındıran eşyalar düşerken ilerleyen süreçlerde itemların seviyesi de arttıkça bu soket sayısı artmakta. Ayrıca bu soketlerin kendi içerisinde farklı türleri de bulunuyor. Bunlar Meta, Prismatic, Tinker ve Cogwheel olarak değişmekte.
Meta bildiğimiz ulti skill'leri aslında. League of Legends gibi oyunlardan da aşina olduğumuz ultiler. Bastığınızda şunun gibi antin kuntin zamazingolar yapabiliyor ve çok fazla çeşidi olduğunu da belirteyim. Cogwheel türündeki gemlerse bize blink atabilen Death Knight olma imkanı tanıdığı için oldukça farklı, eğlenceli senaryolar ortaya çıkartacak gibi gözüküyor. Bu ikisi dışında Tinker ve Prismatic gemler kalıyor. Prismatic gemler halihazırda retail'de de kullandığımız gemlerin aynısı. Onlarla alakalı bir şey söylemeye gerek yok. Tinker gemlerse meta kadar güçlü olmasa da bizlere ekstra avantajlar sağlayan gemler. Buna gökten meteor indirmek ya da çitlet gibi şeyler de dahil. Gem olayı güzel. Bunda hemfikiriz. Ama organizasyon konusunda add-on'lardan yardım almamız gerekiyor maalesef. Çünkü hangi gem üstümüzde, hangisi çantamızda, çantada ne nerede, karman çorman bir görüntüyle karşı karşıya kalıyoruz. Özellikle en başlarda. Bunu önlemek için iki tane add-on önereceğim. Öncelikle çantamızın organizasyonuyla alakalı bir add-on. Basitçe hangi türde eşya nerede gözükmesi gerekiyorsa onları size gösteren tatlı, ponçik, güzel bir add-on. Diğeri ise karakter ekranımızı açtığımızda şu gemden üstünde bir tane var. Çantanda da iki tane var. Bak bunları birleştirebilirsin diye sizlere böyle bir göz kırpan tatlı ponçik başka bir add-on. Bu add-onların linkini de aşağıda yorumlara bırakacağım. Anlatmadığım ne kaldı diye düşünürken iki konu daha aklıma geldi hemen. Onlardan da bahsedip videoyu uzatmadan bitirelim. İlki, pelerininiz ne kadar güçlenirse Time Runner versiyonunda açtığınız alt karakterlerin başlama seviyesi, başlangıç gücü orantılı olarak değişecek. Bundan dolayı alt karakterlere geçmeden önce tek bir karakteri yetmişe getirmek ve olabildiğince pelerininizi güçlendirmek mantıklı olacaktır. Ve madem yetmiş dedik, diğer aklıma gelen de nasıl level kasacağız? Yani şu an için görünen köy kılavuzu istemez, görevler daha mantıklı gözüküyor. Ancak Dungeon'ların içerisindeki görevleri yapmayı da unutmamakta fayda var. Hele hele dungeon'ları günde bir kere kesinlikle yaptığınızdan emin olun. Bu görevleri ve raid'leri yapmadan önce de Grand Bazaar denilen bu eşyalara baktığımız coin'leri harcayacağımız yerdeki daily'leri de almayı ihmal etmiyoruz. Çünkü onlar da güzel bronz veriyorlar. Diyerek videomuzu bitirelim. Umarım yüz gün sonunda istediğiniz her şeyi, ya da dur istediğiniz her şey değil, vendorlarda ne var ne yok her şeyi silip süpürebilirsiniz diyerek veda ediyorum. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar dilerim. Bu arada ses kaydını aldıktan sonra belki düşer deyip şu Şahimayı farmlayayım dedim. Şans yüzümüze güler bakarsınız dedim. Bu düştü. Hiç konumuzla <laughs> alakası yok ama bunu elde ettim sizin sayenizde. Teşekkürler. Bunu bu arada söylüyorum ama bunun, yani bu düşen mount'un konumuzla hiçbir alakası yok. Bu tamamen şansa düştü. Bunun şansı yüzdesi falan artmadı. Haberiniz olsun. Yanlış bilgi videoda sıkışıp kalmasın. Aklınız bulanmasın. Öyle bir şey yok. Tamam, tekrar veda ediyorum. Bu kez gerçekten öptüm.